Son pişmanlık neye yarar? Her şeyi el buraya kadar.
İklimden Bir Haber programıyla yine birlikteyiz. Bu programın amacı iklim krizine ilişkin tüm bilgileri sizlerle paylaşarak bu konuda farkındalığın artmasını sağlamak aslında. Elbette kendimiz ama öncelikle de çocuklarımız ve gençlerimiz için bu farkındalığın artması gerekiyor. Çünkü çocuklarımız ve gençlerimiz iklim krizinin etkisini bugünden daha çok yaşayacaklar maalesef. Biz bu dünyayı onlara bırakacağız. Geleceğin karar vericileri, geleceğin yöneticileri gençlerimize bırakacağız. Bir süredir de gençlerin toplumsal tepkisi ve yeni nesil direniş biçimine tanık oluyoruz maalesef hep birlikte. Gözaltına alınan gençlerimiz var, tutuklanan gençlerimiz var. Sevindirici haberler gelmeye başladı. Gençler birer birer tahliye oluyorlar ama umarım en kısa zamanda hepsi evlerine kavuşurlar. İşte bugün gençlerimizi ilgilendiren bir özel programla karşınızdayım. Gençlerimizin derdi bir değil bin tane. Bu dertlerin başında da sağlıklı beslenme sorunu geliyor. İşte bu soruna bir nebze çare olacak bir girişimle tanıştırmak istiyorum siz dinleyicilerimizi. ODİ, yani dijital askıda yemek modeli. Bu bir sosyal girişim ve girişimin kurucu ortağı Aykut Hocaoğlu bugünkü konuğum. Aykut Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yasemin Hanım, merhabalar. Çok teşekkür ederiz davetiniz için.
Merhabalar. Biraz uzun uzun bir girizgah oldu ama dediğim gibi bu programın ana fikri iklim krizi, iklim değişikliği olduğu için ama zaten bu programı da işte gençlerimize yönelik yaptığımız için bu bağlantıyı kurmak için böyle bir girizgah yaptım ben.
Hı hı.
Hemen konuya girelim isterseniz. ODİ ne demek?
Tabii ki.
Açılımı nedir Aykut Bey?
ODİ, öğrenci dostu işletme kelimelerinin baş harflerini bir araya getirerek oluşturduğumuz aslında sosyal girişimimizin az önce sizin de bahsettiğiniz gibi marka ismi. İnternet sitemizde GetOdi ismini kullanıyoruz. Çünkü artık internet dünyasında yalın isim bulmak çok zor. Sosyal medya hesapları da ondan sonra alan uzantıları da her taraftan alınmış durumda. O yüzden aslında marka adımız ODİ ama sosyal medya ve web sitesinde GetOdi ismiyle geçiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla ODİ veya GetOdi diye duyarsa dinleyicilerimiz ikisi de aslında bizi ifade ediyor.
Dijital askıda yemek modeliyle üniversite öğrencilerine ücretsiz yemek ulaştıran bir sosyal girişim değil mi bu?
Hı hı. Doğru, çok doğru.
Peki nedir? Hı hı, nedir bu girişimin hikayesi? Nasıl başladı bu?
Valla şöyle, ben kurumsal şirkette çalıştım uzun yıllar. Kurumsal şirketlerin girişimcilik ve inovasyon departmanlarında çalıştım. Hep girişimcilerle iç içe çalıştım. Teknoloji girişimcileri, yurt içi ve yurt dışında global ölçekte ölçeklenen startuplarla beraber çalıştım. Tabii ki sosyal girişimlerle de çok yakından ilgilendim.
Ben de bir girişimcilik türü olarak aslında sosyal girişimcilik beni en başından beri, kariyere ilk adım attığım günden beri çok ilgimi çeken, içinde de olmaya çalıştığım, sivil toplum örgütleriyle de, sosyal sorumluluk projeleriyle de içinde olmaya çalıştığım, doğal olarak çekildiğim bir konu aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla kendi kurumsal kariyerimi bitirip sosyal girişimcilik adımını attığım zaman da böyle bir toplumsal probleme çare geliştirmek, bir çözüm bulmak üzerine otomatikmen çekildim aslında. Nasıl başladık? Ben geçtiğimiz Ekim ayında kurumsal şirketteki çalışmalarımdan ayrıldım ve kendi girişimimi kurmak üzere, ilk adımımı atmak üzere bir ekiple beraber, arkadaşlarımla beraber bir ekip oluşturduk. Burada hani ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde aslında <clears throat> Maslow'un hiyerarşisini düşündüğümüzde en temel seviyede çok ciddi problemlerimiz olduğunu gördük. Yani bizler de öğrencilik yıllarımızı aslında çok rahat geçirmesek de bu dönemki yıllara göre nispeten daha rahat geçirdik diyebiliriz. Ama öğrenciler her zaman geçinmekte, ne bileyim işte ihtiyaçlarını karşılamakta zorlandı, zorlanıyor. Sadece Türkiye'de de böyle değil, sadece bu zaman içinde böyle değil.
Dünyada da böyle.
Dünyada da böyle ve geçmişte de böyleydi.
Evet, evet. Hı hı.
Dolayısıyla şu anki Türkiye'nin son 3-4 yıldır yaşadığı ekonomik problemleri düşündüğümüzde aslında bu problemden en çok etkilenen kitlenin başında yine üniversite öğrencilerinin olduğunu fark ettik ve emeklilerin olduğunu fark ettik. Biz de hedef kitle olarak biraz daha yakın olduğumuz, biraz daha rahat empati yapabildiğimiz kitle olan öğrencileri seçtik. Birkaç rapor okuduk, çok çarpıcı istatistiklerle karşılaştık. Örneğin PISA'nın, OECD'nin 2022 yılında yayınladığı bir rapor var. Türkiye'de öğrencilerin en az 5'te biri haftada en az bir gün yatağa aç giriyor Yasemin Hanım. Yani 2024-2025 Türkiye'sinde gerçekten hepimiz için çok üzücü, bir noktada da utanç verici bir tablo. Yine Konda'nın Toplum Gönüllüleri Vakfı ile geçtiğimiz yıl Nisan ayında tam bir sene önce yaptığı bir araştırma var üniversite öğrencileri üzerinde. Özellikle üç büyük şehirdeki ve ailelerinden uzak yaşayan öğrencilerin durumunu ortaya çarpıcı bir şekilde koyuyor. Burada da geçtiğimiz yılın enflasyon rakamlarıyla değerlendirelim lütfen. Bir iki sayı söyleyeceğim size.
Hı hı.
Öğrencilerin ortalama gelirleri 4700 TL. Ama beslenme giderleri 6200 TL. Toplam giderlerini düşündüğümüzde barınma, ulaşım, kitap kırtasiye ve işte ayırabiliyorlarsa sosyal hayat 11.000 TL'nin üzerine çıkıyor. Bu 2024 Nisan istatistikleri. Geçtiğimiz yıldan bugüne ortalama kaba taslak böyle %100'lük bir enflasyon olduğunu varsayarsak rakamlar çarpı 2'ye çıkıyor.
Evet.
Yani bir üniversite öğrencisinin bugün sadece yeme içme masrafını bile gelirleri karşılamıyor. Yani gelirinden fazla.
Gelirinden fazla değil mi? Üniversitenin yemek masrafı, evet.
Evet. Sadece yemek masrafı. Geri kalan her şeyi bir kenara koyuyoruz. Çok meşhur bir enflasyon ve geçim şeyi vardı bilirsiniz. Günde 4 kişilik bir aile sadece simit ile beslense bile asgari ücret ya da emekli maaşıyla aynen bilirsiniz, dinleyicilerimiz de hatırlar o hesabı.
Simit çay, evet. Hı
Üniversite öğrencileri için de benzer durumu düşündüğümüzde ortalama gelirleri ne yazık ki beslenmelerine bile yeterli değil.
Dolayısıyla bu çarpıcı gerçekle yüzleştiğimiz zaman biz de bu sorun üzerine ne yapabiliriz diye düşündük. Biz pandemi döneminde yine bir grup arkadaşımla beraber askıda fatura modelini Türkiye'de ilk defa hayata geçiren girişimin kurucularından biriyim ben aynı zamanda. Dolayısıyla o askıda modeline zaten aşinayız ve toplumdaki karşılığını da görmüştük o dönem. Çok teveccüh görmüştü. Çok insanın hayatına küçük küçük de olsa dokundu ama yarattığı umut ve dayanışma iklimi yarattığı finansal etkiden çok daha büyük oldu. Dolayısıyla benzer bir modeli bu sefer de üniversite öğrencileri için ve beslenme üzerine yapmaya karar verdik.
Hı hı.
Ekim ayında çalışmaya başladık. Ocak 22'de ürünümüzün ilk versiyonunu canlıya aldık, aktif ettik Ankara'da. Daha sonra İzmir, sonra İstanbul'a açıldık. Böyle 2 ayda olmadan 3 tane büyük şehirde hizmet verebilir duruma geldik. Bugün itibariyle 10. haftasını tamamlamış çok genç bir girişim olarak 7 tane şehirdeyiz. 15 binin üzerinde kayıtlı kullanıcımız oldu. Askıya bugüne kadar 17 bine yakın yemek bırakıldı destekçilerimiz sayesinde ve bunların %40'ı bugüne kadar yendi. İlk aşamada tabii restoran sayısını ve destekçi sayımızı arttırmak istedik. Çünkü öğrenci kayıt olup geldiğinde içeride gidebileceği bir restoran olmazsa ve askıda bir yemek olmazsa aslında öğrencilerin kayıt olmasının bir anlamı yoktu. O yüzden geçtiğimiz 2 ayı biraz daha böyle restoran ve destekçi sayısını arttırmak üzerine yoğun çalışmalar yaparak geçirdik. Bu da çok güzel karşılık buldu. Şu an öğrenci sayımız da hızlı artıyor. Mesela dün sadece bir gün içerisinde 918 öğrencimiz ücretsiz bir şekilde Türkiye'nin çok farklı şehirlerinden kendilerini hiç tanımayan destekçiler sayesinde ücretsiz, sağlıklı ve kaliteli yemekler yediler. Bizim için müthiş bir mutluluk ve çok güzel bir aracılık vesilesi. Tabii ondan bahsedeyim çok kısa.
Sistem nasıl çalışıyor? Hı hı.
Biz ODİ olarak restoranlara gidiyoruz aslında. Kapı kapı restoranların kapısını çaldık. Böyle başladık. Dedik ki biz böyle böyle bir iş yapmak istiyoruz. Restoranlarla bir menü belirliyoruz. Bu işe dahil olmak isteyen restoranlarla. Bu menüyü normal satış fiyatının %10 ile %50 arasında bir indirimle bizim sistem üzerinden satmalarını, satışa koymalarını bekliyoruz. Yani öğrencilerin desteklenmesi tabii ki yardımseverlerin satın aldığı yemekler aracılığıyla oluyor ama bir yandan restoranların da burada ellerini taşın altına koymalarını bekliyoruz.
Hı hı.
Onlar da normal satış fiyatından bir miktar indirim yapıyorlar. Bu indirimli menüler ODİ üzerinden satışa çıkıyor. Günlük hayatımızda kullandığımız diğer yemek uygulamalarından çok da farklı bir arayüz yok aslında, çok basit. Restoranların isimleri, oluşturduğumuz menüler ve işte destekçiler ne kadara satıldığını görüyor. Satın almak istedikleri menü sayısını ve restoranları seçip sepete ekleyip çok hızlı bir şekilde ödemelerini yapabiliyorlar. O ödemeler yapıldıktan sonra restoranların askısına bırakılıyor bu yemekler.
Hı hı.
Öğrenciler de kendi arayüzlerinden hangi restoranda askıda ne varmış diye bakıyor. Gitmek istedikleri restoranlara rezervasyonlarını yapıyorlar. 90 dakika içinde o restoranlara gidip isterlerse paket olarak alıp çıkıyorlar, isterlerse restoranda oturup yiyorlar. Afiyetle ve ücretsiz bir şekilde. Dolayısıyla sistem son derece basit. Hani üç farklı hedef kitleyi dijital bir platformda bir araya getirdiğimiz Bir dayanışma ve iyilik platformu.
Evet, ben de kullandım ve çok da basit kullanımı. Gerçekten işte restoranı seçiyorsunuz. Orada istediğiniz menüyü belirleyip işte ücretini ödüyorsunuz.
Hı hı.
Daha sonra da o menü kullanıldıysa size de bir mesaj geliyor zaten. Karşılaştığınız bir zorluk var mı peki? Sistemin güvenilirliği olması gerekiyor ki işte
Tabii.
hem sisteme girip yemek, oradan alıp askıya bırakanlar hem de yemeği yani restorana gitti diyelim yemekle karşılaşmayabilir.
Hı hı.
Güvenliği nasıl sağlıyorsunuz? Bir komisyon var mı? Onları da öğrenebilir miyiz?
Hı hı. Tabii ki. Aslında restoran da burada önemli bir paydaş. Dolayısıyla restoranın da güvenilirliğini ve şeffaflığını sağlamak lazım. Her üçü için de ayrı ayrı yanıt vereyim. Şimdi restoranlar tabii ki yemeği önden veriyorlar ve parasını biz arkadan yatırıyoruz onlara. Destekçinin verdiği para bir havuzda bekliyor. Öğrenci yemek yedikten sonra restoran hesabına geçmesi için biz talimat veriyoruz. Aslında para bize hiç gelmiyor ya da biz hiç bağış toplamıyoruz. Yani restoranları biz seçmiyoruz, öğrencileri biz belirlemiyoruz. Dolayısıyla sistem o anlamda son derece demokrat. Dolayısıyla restoranlar da o paranın gerçekten hesaplarına yatıp yatmadığı ile ilgili o güvenilirlik tarafında içlerinin rahat etmesi gerekiyor. Bugüne kadar en ufak bir aksama, en ufak bir sıkıntı olmadı. Restoranlar paralarını verdikleri yemeğin karşılığında hemen hesaplarına alıyorlar. Çok net bir şekilde burada hiçbir sıkıntı yok. Destekçiler dediğim gibi havuzda bekliyor verdikleri para. Restorana önden yatırmıyoruz. Dolayısıyla öğrencinin yemek yemesi gerekiyor verdiği paranın restoran tarafından hak edilmesi için. Onlar da diledikleri zaman kendi sistemlerinden, panellerinden giriş yaptıktan sonra askıya bıraktıkları yemeğin yenip yenmediğini, hala askıda olup olmadığını takip edebiliyorlar. Az önce söylediğiniz gibi askıya bıraktıkları yemek bir öğrenci tarafından alındığında kendilerine hem panelden ilgili durumun statüsünü değiştiriyoruz. Aynı zamanda maille de bir bildirim yapıyoruz. İşte askıya bıraktığınız yemek, örnek veriyorum İstanbul Teknik Üniversitesi'nden A.H diyeyim. Çünkü maskeli bir şekilde veriyoruz. Alan el veren eli bilmesin kaidesinden yola çıkarak bu iyilik hareketinde anonimliğe çok önem veriyoruz. Hangi üniversiteden yendiğini biliyor. Bir isim soy ismi maskeli bir şekilde veriyoruz. Dolayısıyla şeffaf bir şekilde takip edebiliyor süreci destekçi. Öğrenci de aynı şekilde restorana gitmeden önce o restoranın askısında yemek var mı yok mu, o restoran açık mı kapalı mı sistemden takip edebildiği için aslında bir sürprizle karşılaşma durumu yok. Yani uygulamadan gördü, o restoran askısında yemek var, rezervasyonu yaptı. Rezervasyonu yaptığı anda o ona zaten sabitleniyor 90 dakika boyunca.
Hı hı.
Eğer 90 dakika içinde gitmezse o rezervasyon o arkadaşımızdan düşüyor ve başka bir arkadaşımızın rezervasyon yapabilmesi için tekrar havuza dönüyor.
Dolayısıyla öğrencinin de restorana gittim ve ben yemekle bulamadım, karşılaşmadım gibi bir durumu yok. Yemek olan restoranlara yönlendiriyoruz zaten kendilerini otomatik olarak. Dolayısıyla sistem her üç hedef kitle için de, her üç paydaşımız için de son derece hem şeffaf, hem güvenilir, hem takip edilebilir. Hem de şu ana kadar bu sistemin çalışma mantığı ile ilgili en ufak bir aksama yaşamadık. Elbette çok yeni bir girişim olduğumuz için ufak tefek işte ne bileyim mail doğrulama aşamasında gecikmeler, rezervasyon kodu oluşturma aşamasında 3 saniyede değil de 8 saniyede oluşturmalar gibi yazılımsal bazı aksaklıklar olabiliyor. Ama orada da teknik ekibimiz çok tecrübeli, çok hızlı bir şekilde çözdüler. Bu Ankara'daki pilot aşaması dediğim zaman da oradaki fark ettiğimiz hataları düzelttik. Şu an son derece sorunsuz bir şekilde, pürüzsüz bir şekilde her üç kullanıcı tipimiz de sistemi kullanabiliyor.
Gittiğiniz restoranlarda yok kardeşim biz böyle bir işe destek vermeyiz diyenler oluyor mu Aykut Bey?
Olmaz olur mu? Tabii ki oluyor.
Hı hı.
Yani şimdi çok yeni bir girişim olduğumuzdan bahsettim. Dolayısıyla hani kendilerine ilk kapılarını çaldığımızda verebileceğimiz bir referans yok. Kendilerine bir ürün geliştirdiğimizi, bir web sitesinden bir arayüz gösteriyoruz ama hani bunu daha önce kiminle denedin, kaç kişi geldi, ne sıklıkta ödeme yaptın, gerçekten güvenilir misin, öğrenci gelecek mi, ben böyle bir sistem kuruyorum falan gibi kaygılardan dolayı bir takım restoranlar tabii mesafeli yaklaşabildi ama orada da kendimizi iyi ifade edebildiğimizi düşünüyorum. Yani şu ana kadar 7 şehirde restoranların neredeyse tamamıyla yüz yüze görüşerek, birkaç şehre gidemediğimiz için onları uzaktan halletmek durumunda kaldık. Dolayısıyla bazıları geçmişte ne bileyim çok iyi çalışmayan sistemlere dahil olmuşlar ve kötü tecrübeler yaşamışlar. O yüzden böyle kafalarında bazı soru işaretleri olabiliyor. Ama şu an itibariyle çok güçlü bir referansımız var. Çok sağlam bir altyapımız var. Artık restoranlar kendiliğinden bizim sistem üzerinden ön kayıt yapıp başvuru yapıyorlar. Dolayısıyla biz o kendimizi anlatma ilk aşamalardaki daha zorlu kapı çalma dönemini bir miktar azaltmış olduk. O anlamda restoranların sisteme kayıt olması ile ilgili zorlukları biraz atlattık diyebilirim bu aşamada. Ama ilk zamanlar elbette yaşadık. Çünkü bizi tanımıyorlar ve sistemle ilgili bir referans veremediğimiz için ister istemez bir soru işareti oluyordu. Ben İstanbul Beşiktaş'ta mesela bütün çarşıyı dolaştım diyebilirim.
Hı hı.
28 restorandan üst üste hayır cevabı aldım Yasemin Hanım mesela. Yani hiç unutmayacağım bir anıdır bu. Ve psikolojik olarak da insanı kötü etkiliyor. Yani iyi bir şey yaptığınızı düşündüğünüz bir çalışmada kapı kapı dolaşıyorsunuz ve herkes bir şekilde kendince haklı ya da haksız sebeple istemiyorum, istemiyorum, kullanmayacağım, hayır diyor ve bu gerçekten hani ağır bir şey psikoloji. Ama dediğim gibi buna inananlarla, bu işe güvenenlerle, bize inananlarla yola başlayabilecek sayıya ulaştık ve ondan sonra da hızla artmaya devam ediyoruz. O yüzden şu an için her şey yolunda diyebilirim.
Hedefiniz ne?
Hedefimiz askıda yemek çalışmasını tüm Türkiye'ye, üniversite olan tüm şehirlere yaygınlaştırmak ve bunu da hızlı bir şekilde yapmak.
Hı hı.
Dolayısıyla hani sadece büyük şehirlerle sınırlı kalmasını istemiyoruz. Ülkemizin her köşesinde ayrı zorluklar yaşayan coğrafi bölgeler var ve üniversite öğrencileri her yerde zorluk yaşıyor. Sadece Ankara, İstanbul, İzmir'le sınırlı değil. Yaşam maliyetleri oldukça pahalı ve eğer aileleriyle beraber yaşamıyorlarsa bunun yükü hangi şehirde yaşadığından bağımsız bir hale geliyor. O yüzden bu toplumsal dayanışma modelini Türkiye'nin her yerine yaygınlaştırmak gibi bir amacımız var. Ama bununla da sınırlı kalmak istemiyoruz Yasemin Hanım. Hedeflerimiz, hayallerimiz çok büyük. Yani öğrencinin evet beslenme, bu hiyerarşi piramidinde dediğim gibi en temel seviyede ama öğrencinin kitap, kırtasiye ihtiyacı da var.
Hı hı.
Öğrencinin bayram tatilde eve gitme, memleketine ulaşma problemi de var ulaşımla ilgili.
Evet.
Öğrencinin sosyalleşme problemi de var. Yani karnını doyuramadığı, temel ihtiyacını karşılayamadığı için öğrenci ne bileyim arkadaşlarıyla bir kafeye gidip kahve tatlı yiyip içemiyor. Bir sinemaya, tiyatroya bilet alıp gidemiyor. İşte ya da ne bileyim sanat, müze gezemiyor. Yani dolayısıyla sosyal açıdan da kendini besleyebilecek imkanla çok yeterli seviyede sahip olmayan çok öğrenci var. Biz bu taraflara da aslında biraz el atmak istiyoruz. Hem askıda nokta nokta modeliyle destekçiler aracılığıyla vereceğimiz imkanlar, sunabildiğimiz imkanlar ölçüsünde ücretsiz erişmelerini sağlayacağız.
Hı hı.
Hem de bir ODİ çarşı konsepti var aklımızda. Bu ODİ çarşı ile bu bahsettiğim farklı işletme türlerini sisteme dahil edip indirimli alışverişler yapabilmelerini sağlayacağız. Yani herkese ücretsiz sunamayabiliriz her şeyi ama en azından piyasa koşullarının daha altında ama kalite ve sağlık koşullarını, hijyen koşullarını tabii ki sabit tutarak öğrencilere bu öğrenci dostu işletme dediğimiz mantıkla bu markanın hakkını vererek, altını doldurarak farklı alanlarda da hizmet verecek bir sosyal girişim, etkisini büyüten bir sosyal girişim olma hedefimiz var.
Evet, röportajımızın başında da dedim ya, öğrencinin derdi binde bir değil bin tane.
Hı hı.
Dolayısıyla açıkladığınız, önünüze koyduğunuz hedefler gerçekten birçok soruna çözüm olacak gibi gözüküyor. Ellerinize sağlık. Gerçekten bir ekipsiniz. Kimler var? Kaç kişilik bir ekip bu?
Elbette. 5 kişilik bir ekibiz aslında. Görünür yüzümüz 5 kişi ama arkamız daha var diyeceğim. Beşiktaş eski başkanının çok güzel bir sözü vardır, bir anekdotu. Biz 11 kişiyiz ama arkamız daha var. E, biz de 5 kişiyiz ama arkamız daha var.
<laughs>
50'ye yakın gönüllü üniversite öğrencisinin desteği var yanımızda Yasemin Hanım. Yani Türkiye'nin çok farklı üniversitelerinden ODİ'yi duyan, destek olmak isteyen, kendileri için bir şey yapmak isteyen, aslında bu girişimin en önemli ve en samimi noktalarından bir tanesi de bu. Öğrenciler ve gençler birbirleri için, kendileri için bir şey yapıyorlar.
Böyle biz büyükler bazen düşündüğümüz zaman hani yardım almak ya da yardım istemek ayıpmış gibi geliyor ama aslında öyle bir şey yok. Yani benim bir şeye ihtiyacım olduğu zaman yakınımdaki bir insanın bunu çözmesi, onun ihtiyacı olduğu zaman da benim ona cevap verebilmem dünyanın en insani, en naif, en samimi ve güzel duygusu. Öğrenciler bunun bilincinde. Biz bazen utanırlar mı, sıkılırlar mı, işte yemek yemek derken ücretsiz bir şekilde yemek yemekten utanırlar mı diye düşünüyoruz ama hiç böyle bir şey yok. O yüzden bu etkiyi büyütmek için de öğrenciler elini taşın altına koydu.
Hı hı.
Bizim hem sosyal medya içeriklerimizi oluşturan, bunu büyüten, sosyal medyada daha geniş kitlelere ulaşmamızı sağlamak için çok ciddi çalışıyorlar. Hem farklı şehirlerde yeni restoranlarla ön görüşmeler yapıp yeni restoranları, yeni şehirleri dahil etmek için bize destek oluyorlar. Hem destekçi sayımızı arttırmak için kendi çevreleri başta olmak üzere mezun dernekleri, okullarının mezun dernekleri veya işte kurumsal şirketler, öğrenci toplulukları biliyorsunuz kariyer günleri yapıyor, birçok faaliyet yürütüyor. Oralarda birçok şirketle çalışıyorlar sponsor olarak. Onların aracılığıyla şirketlerle konuşuyoruz, çalışıyoruz ve artık sadece bireysel destekçilerin askıya bıraktığı yemekler değil, kurumsal şirketlerin de destekleriyle bu etkiyi büyütmek üzere adımlar atmaya başladık. Dolayısıyla öğrenci bize destekçi bulmada, öğrenci arkadaşlarını getirmede, birbirlerine destek olmada, restoran ağımızı genişletmekte, yeni şehirlere açılmakta böyle son derece tatlı bir şekilde bizim yanımızdalar diyeyim. Dolayısıyla 5 kişilik çok çekirdek bir kadroyuz ama 50'nin üzerinde de gönüllü arkadaşımızla canavar gibi ordumuz var arkamızda diyorum.
Güzel bir ekip. Hı hı.
O yüzden onun rahatlığı bizi çok şey yapıyor, çok rahat hissediyor onun güvenliği.
Şu anda kaç şehirde var dediniz son olarak, onu bilgisini alalım.
E, 6 şehirdeyiz. Bugün 6. şehir açıldı. Yarın 7. şehrimiz açılıyor. Ankara, İstanbul, İzmir. İlk 3 şehir bunlardı başladığımız.
Hı hı.
Daha sonra Antalya ve Eskişehir geldi. Dün Çanakkale açıldı. Yarın da Mersin açılacak. Dolayısıyla 7 şehre çıkıyoruz. Ama önümüzdeki günlerde Bursa, Trabzon, Kayseri, işte farklı şehirlerden de talepler var. Oralarla da görüşmelere başladık. Başında da bahsettim, biraz böyle kontrollü büyümek istiyoruz. Yani burada restoranların öğrencilere olan ilgisi, verdiği hizmetin kalitesi bizim için çok kıymetli.
Hı hı.
Çok sayıda restoran şu an panelden bize ön kayıt yaptı ama biz gerçekten emin olmak istiyoruz. Doğru restoranlarla, doğru işletmelerle, doğru işletmecilerle, bu bakış açısını anlayan ve öğrencinin yanında olmak isteyen işletmecilerle bir arada olmak istiyoruz. Elbette onlar açısından bu işin bir ticari karşılığı da var ama bizim için öncelikli olan bu toplumsal birlikteliği ve öğrencilerin yalnız olmadığını hissedecekleri ortamlarda bir araya gelmelerini sağlamak.
Şahane bir sosyal girişim. Gençlerimizin özellikle bu zor dönemlerinde onlara ciddi bir destek olacağı çok aşikar. Ellerinize sağlık. Sizin bu konuda son olarak söylemek istediğiniz neler var?
Çok teşekkür ederim. Yani hem güzel sözleriniz hem de programınızda biraz konsept dışı olsak bile bize inanıp böyle bir alan açtığınız için, daha fazla öğrenciye ve destekçiye ulaşmamıza vesile olduğunuz için bir kere onunla başlayayım. Amacımız ve hayalimiz çok büyük. Yani bir kere bizim amacımız ve nihai hayalimiz şu: ODİ'ye ihtiyaç olmayan bir Türkiye'de yaşamak, ODİ gibi girişimlere ihtiyaç olmayan bir dünyada yaşamak. Yani keşke herkes kendi en temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek gelir düzeyine sahip olsa ve hiç bizler gibi girişimlere gerek kalmasa, hiç bizler gibi girişim fikirlerini düşünen girişimcilere gerek kalmasa diyeyim. Ama bir yandan da ne yazık ki hem Türkiye'nin hem de dünyanın bazı acı gerçekleri var. O yüzden bunlara da kayıtsız kalamıyoruz ve el birliğiyle dayanışarak, bir olarak, biz olarak zorlu zamanları atlatabileceğimize inanıyoruz. Bunun aslında yani finansal getirisinden çok daha fazla bir toplumsal birlik, dayanışma, beraberlik mesajı var ve bunun arkasında yaydığı duygu da finansal getirisinden çok daha fazla. O yüzden buna inanıyoruz, buna güveniyoruz. Buradaki insanların samimiyetine ve duyarlılığına, sağduyusuna inancımız sonsuz. Türkiye'de çok önemli bir beka sorunu var. Çok göz ardı ediliyor ama son yıllarda Türkiye'nin en genç, en taze, en canavar beyinleri ne yazık ki ülkeyi bırakıp gidiyorlar. Bu uygulamaların aslında bir noktada birbirine destek olan insanların ve bir umudu beraber besleyen insanların bir araya getirilmesi gibi bir misyonu da var bir yandan. O yüzden belki dolaylı olarak buraların da önüne geçebilecek bir vesile olur, bir ortam olur diye hayal ediyoruz, umuyoruz. Sizlerin, tüm destekçilerin, öğrencilerin, herkesin sahiplenmesiyle bu hareketi tüm Türkiye'ye yayacağız. Bir gün ODİ'ye gerek kalmayacak bir Türkiye oluşturana kadar biz çalışmaya devam edeceğiz.
Biz de bu çalışmalarınızı elimizden geldiğince duyurmaya çalışacağız ve umarım tüm hayalleriniz gerçek olur diyorum ve çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Sağ olun, var olun. Ben de size çok teşekkür ederim.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyi el buraya kadar.